Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber harika mı harika bir roleplay yapacağız. Evet, roleplay. Hemen o roleplay'e geçelim. Allah Allah ya. Bu Azrail nerede? Şikayet alındı dünyadan. Neredesin? Şeytan da burada. Azrail burada. Ne oluyor? Neden siz dünyadasınız?
Ne oldu Melek?
Ne olacak baksana.
Yardım et.
Edeceğim, dur bekle.
Seni alakadar etmez.
Beni alakadar eder, gel buraya.
Şeytana uy.
Hayır, sakın şeytana uyma. İnsanlara zarar veriyorsunuz.
Azrail'e uy.
Allah Allah. Tövbe ya. Hayır, görünmeniz yasak sizi.
Banka soy. Acaba hırsızlık yapsam mı?
Hayır, sakın yapma. Banka soymak çok kötü bir şey. Hırsızlık çok kötü bir şey.
Evet yap. Yapacağım.
Hayır hayır yapma lütfen, yapma, dur. Dur yapma lütfen, çok kötü bir şey hırsızlık. Gel buraya, gitme. Lütfen yapma, dur. Ay ya lütfen gitme. Şeytana uyma. Şeytana uyma. Hayır yapma, dur, o soyacak bankayı, inanmıyorum.
Para hım.
Hayır hayır hayır.
Haydi soy.
Soyma lütfen.
Hadi hadi kötülük yap, buraların hepsini alın. Silahlarla insanları öldürün.
Yapmayın, durun lütfen. Bu kötü bir şey. Soyma hayır. Soyma hayır, günah.
Soymayacağım, para çekeceğim.
Ha tamam, çok güzel, mutlu oldum. Lütfen sen de yapma. Bak polisler seni yakalar. Sonra aileni bir daha göremezsin.
Git ve kasayı patlat.
Ya şeytan sus. Şeytan sus, tamam mı? İnsanları kandırma. İnsanları kandırma artık.
O bankayı soy.
Hayır soyma lütfen. Dur dur, hayır yapma lütfen, yapma. Hayır hayır ne olur. Bak kendine zarar verirsin, patlattı.
Aa, mis. Salak Melek seni mi dinleyecek sandı?
Ama diğeri beni dinledi. Bak ne oldu, bak kötü olacaksın. Yapma bak, yapma. Nerede o şeytan? Hep senin yüzünden.
Vazgeçti.
Aa vazgeçmiş.
Neden?
Neden olacak? Sana mı, sana mı uyacaktı? Sen gel gel. Gel buraya. Tabii ki soymayacaktı bankayı.
Allah'ım sanki Selena'dayım ya.
<laughs> Olabilir aslında. Ay kayboldu ya. Yine ışınlandı. Ona gününü gösterecektim. Yoksa insanlara kötü kötü şeyler öğretiyor ya. Yok onu soy, yok bunu soy. Bak sen de pişman olacaktın, gördün mü?
Şuradan biraz paramı çekeyim ya. Nereden banka soymak falan, şeytana uyacaktım neredeyse. Bu ses ne?
Ay benim sesimi mi duydu? Hemen ışınlanmam lazım buradan. Of ya. Hepsi dünyaya akın etmişler. Bir de görünüyorlar insanlara. Bu bir yasak yani. Yasağı çiğniyorlar. Ben gözüküyor muyum hiç insanlara? Nerede bu şeytan, bulamıyorum da başkası kötülük yapmaya geldi kesin buraya. Neredesin ya? Çıksana ortaya. Dur bakalım, kesin evlerin oradadır. Hemen oraya gideyim.
Allah Allah, burada da yok. Nerede acaba ya? Dur bir daha merkeze gideyim Allah'ım ya. Kesin kaçıyordur, ışınlanıyordur beni gördükçe. Gel buraya. Neyse ya, gitmiş geri ya. Allah Allah. Neyse, dünyada gezmiyor işte ise. Of, yordular beni resmen. Burada iyiliğe ihtiyacı olan yok. Bir ülke değiştireyim, oraya gideyim hemen. Ah, yeni ülkeye geldim. Ne oluyor burada? Bir kavga var. Kavga etmeyin. Kötü bir şey. Gece neyin var?
Hiç.
Biri bir şey mi yaptı sana?
Git kavga et.
Ya dur ya, çocuğu öyle yönlendirme. Niye yönlendiriyorsun?
Ona uyma.
Hayır, bana uy. Kanka bana uy. Ne oluyor Damla kim? Ne oluyor?
Şizofren oldum.
Şeytana uyma sakın. Damla dur ya.
Kavga çıkar. Damlayı döv. Ağzını burnunu iyi bir kır hadi. Hadi bakalım. Sinir etti değil mi seni?
Şeytan fazla oluyor ama. Ya yallah.
Ne yapıyorsun? Kızı bırak. Miraç.
Beynim yandı.
Gece gel buraya, gel gel gel.
Sana ne, ben kankasıyım onun. Şeytanın yüzü bile yok.
Tabii benim yüzüm olmaz. Sen ne diyorsun? Ben dalga mı geçiyorsun?
Kavga etme ya. Senin gibi kötüler işte öyle davranır insanlara. Gördün mü? Dalga geçerler. Sen insanlara çünkü kötülük öğretiyorsun sadece. İyilik öğretseydi sen dalga geçmezlerdi. Bak yüzün yok diye dalga geçiyor herkes seninle.
Var yüzüm çok güzelim.
Nerede? Ay, gece görsem korkarım.
Şeytanı seçtik.
Hayır, seçmeyin onu. Görüyorsunuz arkadaşlar, gece arkadaş kurbanı oldu. <laughs>
<laughs>
Kanka ben şeytanı seçiyorum. Tamam kanka, ben de sana uyuyorum. Ben de şeytanı seçiyorum.
Gelin.
Nereye götürüyorsun ya çocukları yine?
Ben de şeytan.
Hayır ya, herkes neden şeytanı seçiyor? Yapmayın. Neden şeytanı seçti? O da şeytan olacak. Hayır lütfen. Melek ol.
<laughs>
Gülme. Çocukları kötü kötü şeylere yönlendiriyorsun. Sen çok kötünün de kötüsüsün.
Zaten kötüyüm. Bunu anlamayacak ne var? Bakın beni seçti.
Küfür ediyor bana. Hayır ama ya. İyilik kazanması gerekiyordu. Hiç iyiliği destekleyen kimse yok mu?
Arabayı al, insanlara çarp.
Hayır, çarpmasın insanlara. Yapma bunu. Hayır dur, yapma. Lütfen yapma.
Ok.
Hayır lütfen. Bu kadar kolay olamaz. Yapma. Yapma. Dur lütfen. Yapma. Elif lütfen bırak onu. Bırak onu Elif, bak birinin canına kıyacaksın. Yapma lütfen. Hayır.
Of ya, canım sıkıldı. Ne yapsam ki? Annem de izin vermiyor. Dışarı çıkmak istiyorum. Annem uyurken dışarı mı çıksam?
Çık çık.
Hayır hayır sakın çıkma, bak annen üzülür. Annen sana izin vermemiş, çıkma. Zaten yaşın da küçük, dışarıda tek başına ne yapacaksın ki? Annen uyanınca beraber parka gidersiniz.
Ne güzel eğlenirsin.
Şeytan arkadaşın niye öyle kötü alışkanlıklar sahibi yapıyorsun? Hayır sakın.
Hayır hayır hayır, sakın ona uyma.
Alo, efendim kanka. E şey kanka, dışarı çıkalım mı? Annem de zaten dışarıda, babaannemgilde. Beraber gidelim. Ondan sonra gezelim, eğlenelim annemgilden habersiz. Oo, çok iyi olmaz mı kanka?
Hayır hayır, sakın çıkma. Olmaz. Ee, şey annemiz üzülebilir ama.
Çık çık, ne olacak, çık, eğlenirsin, mükemmel olur. Hadi çık.
Tamam kanka, hemen geliyorum. Ya of ya, beni bugün hiç dinlemiyor kimse. Gel buraya.
Ha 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 ha.
Ne ya? Bak ne oldu şimdi, hadi dışarıda bir şey olsa. Beni bugün hiç kimse dinlemiyor. Neden dinlemiyor anlamıyorum ki. Niye dinlemiyorsunuz beni?
Öf kötülük.
Olsun, başka iyi insanlar vardır benim sözümü dinleyecek. Hem o çocuk kötü değil, sadece biraz saf. Arkadaş kurbanı oldu, tamam mı? Şimdi gideceğim, başka yerde iyilikler yaptıracağım.
Ya bizim daha yaşımız küçük değil mi? Girmesek mi?
Ya kızım boş ver. Girelim eğlenelim. Annemgil nereden bilecek?
Ama olmaz ki. Annem çok üzülür. Şimdi bizim klaba girmemiz için yaşımız çok küçük.
Of, sen de ağlak bebek çıktın.
Girin girin.
Hayır girmeyin kızlar. Ne yapacaksınız orada? Belki zararlı şeyler yapıyorlardı. Bilemezsiniz ki. Anneniz babanız çok üzülür. Gelin buraya. Girmeyin.
Parti, eğlence, o coşarsınız, mükemmel olur.
Girelim. Düşünsek mi? Bence girelim. Ya vazgeçtim ya. Annem babam çok üzülür. Eve gidelim bence, dondurma yiyelim.
Hayır kızlar, hadi çok eğlenirsiniz. İçeride ne güzel şarkılar, müzikler çalıyor, dans edersiniz.
Ya şeytan sus. Niye arkadaşlar öyle yapıyorsun? Girmeyeceklerdi işte.
Girsek mi?
Hayır girmeyecekler. Bak girmeyecekler. Hadi kızlar, siz çok güzel kızlarsınız. Gidin burada dondurma yiyin.
Üzülürler annem babam. Dondurma yiyelim. Sonra eve dönelim. Hem hiç değilse bir açıklamamız olur. Özür dileriz dışarıya da habersiz çıktığımız için.
Tamam kızlar, işte böyle yapacaksınız. Hadi koşun dondurma yiyin, evinize gidin. Hadi. Hadi hadi. Ya ne oldu şeytan? Kıpkırmızı oldu gözleri. Bak her zaman sen kazanmazsın. İyilik her zaman kazanır, tamam mı? Eninde sonunda kazanır. Allah Allah, bu motoru kimi buraya park etti? Sonra park edilir dükkanın önüne. Şeytan da üzülüyor. <laughs> Şeytan yeni motor mu aldın? O insanlara göre bir şey. Fanileri kullandığı bir şey. Sen niye kullanıyorsun?
Aa, evet.
Ya ehliyetin var mı? Ehliyetin olmadan çıkamazsın trafiğe şeytan. Vallahi tüm insanları katledersin sen. <laughs>
Kasaptan.
Allah'ım, cehennemin bir kasabı vardı, bizim mi haberimiz yok şeytan hanım? <laughs> Bakın asıl eğlence bu değil mi kızlar?
Dondurmalar çok güzel.
Ailemiz üzülür, onları üzmeyelim.
Susun ya. Gidin kötülük yapın. Şu yandaki çocukların dondurmasını al, kafasına at. Benim dediğimi yapacaksınız. Yandaki çocuğun dondurmasını al, kafasına at. Salak de ona.
İçimden şeytan gidin eğlenin diyor.
Boş ver şeytana uyma, sen meleğe uy işte.
Salak.
Hayır ya, yapma şeytan, ne çabuk ayarttın çocukların hepsini. Hayır hayır arkadaşlar yapmayın, kötü bir şey bu.
Bak arkadaş olabilirsiniz. Çok eğlenebilirsiniz yine beraber. Yapmayın. Gelin hadi kızlar. Eve geç kalıyorsunuz. Bak hava kararacak. Hadi gelin.
Neyse ya. Annem de kızar eve gidelim.
Evet evet kızlar hadi eve gidin. Gitmeyin partiye. Eve eve hadi.
Benim ailem zengin, seninki fakirdir.
Hayır arkadaşına öyle deme.
Ya sen bununla niye arkadaşlık yapıyorsun? Senin ailen zengin, bunun ailesi fakir. Fakir ve ezikler bunlar.
Ya öyle demesene. Fakirlik zenginliğin ne önemi var? Önemli olan dürüst olmak.
Of sus Melek ya. Ne önemli olan dürüst olmak. Sen zenginsin, fakirlerle neden işin olur? Git bu eziği ez hemen. Sen fakirsin de ve git. Fakirsin de ona. Kalk.
Hayır hayır deme lütfen. Arkadaşın oluyor ya o senin. Arkadaşın oluyor. Sen onu çok seviyorsun. Çocukluk arkadaşın. Fakir zengin olması önemli değil ki.
Evet ya ben zenginim. Benim fakirlerle ne işim var ki? Of ya şeytan aklıma girecekti neredeyse.
Gireceğim daha, sen merak etme.
Iy çekil.
Ne oluyor sana, ne oluyor? O senin arkadaşın. O sana bir şey demedi daha.
Sus da fakir seni. Üstüne bak. Bir de beni ezikliyor. Bana mı dedin sen? Saçını başını yolarım seni.
Oo kavga var kavga. En sevdiğim, en sevdiğim insanların anlaşamaması. Görüyor musun yine kötülükte senin önüne geçtim Melek.
Hayır arkadaşlar yapmayın. Of ya bugün hiçbir şey iyi gitmiyor. Şeytan hep senin yüzünden. Ama arkadaşlar hala bir umut varmış. Şimdi bu umutu nasıl göreceğiz? Bakın geçelim. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar bir roleplay'in daha sonuna geldik arkadaşlar. Şeytan ve Meleğin bu savaşına izlemek ve devam etmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Bu videoya like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Eğer hala kanalıma abone değilsen neden abone olmuyorsun? Hemen abone olmayı. Siz olsanız şeytana mı meleğe mi uyardınız? Bunu yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Oyundan hepinize koskocaman bay bay.